bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Trabzon'un Arsin ilçesi Yeşilyalı mahallesinde eğitim ve öğretim faaliyetlerine başlayan Yeşilyalı Merkez Kur'an Kursu, günümüze kadar gerek verdiği eğitimler ve gerekse de bu alanda elde ettiği başarılarla hafızlık ve dini bilgiler alanlarında ülkemizin ve bölgemizin aranılan ve tanınan kurumu haline gelmiştir. Yeşilyalı İlme Hizmet Vakfı, eğitim ve öğretim hayatına Yeşilyalı Merkez Camii yanındaki iki yüz öğrenci kapasiteli merkez binası, dört yüz metrekare alan üzerine kurulu yedi katlı Yeşilyalı Kuzguncuk Kız Kur'an Kursu, elli öğrenci kapasiteli Koru Kız Kur'an Kursu, yetmiş öğrenci kapasiteli Mustafa İmamoğlu Kur'an Kursu'nda devam etmektedir. Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı ve Yeşilyalı İlme Hizmet Vakfı himayesinde bulunan Kur'an kurslarımızda yetişen öğrenciler, hafızlık alanında ülke ve dünya çapında önemli başarılara imza atmışlardır. Vakıf bünyesindeki Kur'an kurslarından bugüne kadar bin iki yüz hafız mezun olmuş, on dört bine yakın öğrenciye de temel dini bilgiler ve Kur'an-ı Kerim güzel okuma dersleri verilmiştir. Eğitime verdiği önem, gösterdiği kalite ve elde ettiği sayısız başarılar sayesinde bölgemiz ve ülkemizde adından sıkça söz ettiren Yeşilyalı İlme Hizmet Vakfı'na, Türkiye'nin her bölgesinden dini eğitimi görmek için öğrenci gelmektedir. Özellikle son yıllarda Güneydoğu bölgemizden yatılı gelen öğrenci sayısında ciddi bir artış görülmektedir. Bu sayı her yıl hatırı sayılır ölçüde artarak sürdüğünden mevcut binalarımız ve eğitim alanlarımız artık gerekli ihtiyacı karşılayamamaktadır. Öğrencilerimize daha kapsamlı eğitim verebilmek ve onları hayata daha donanımlı bir şekilde hazırlayabilmek adına Diyanet İşleri Başkanlığı'nın din alimi yetiştirme projesine uygun yeterli donanımları bünyesinde barındıran geniş kapsamlı bir külliye inşaatının projesi hazırlanmış ve projenin temeli yirmi sekiz Mayıs iki bin on üç tarihinde atılmıştır. Halen inşaatı devam eden bu projenin hedefi, hafızlık ve din eğitimi alanında ülke standartlarını daha da yukarılara çıkartarak, gençlerimizi çağın el verdiği her türlü teknolojik imkanlardan yararlanılarak günün şartlarına göre tam donanımlı yetiştirmektir.
Bu amaç doğrultusunda külliye inşaatına on iki dönüm kullanım alanı olan arsa üzerinde başlanmıştır. üç bin metrekare alan üzerine akıllı bina projesiyle inşa edilmeye başlanan külliye, on iki bin üç yüz yirmi beş metrekare kapalı alana sahip olacaktır. beş yüz altmış öğrenci kapasiteli bu dini eğitim kurumu bünyesinde pansiyon, çok amaçlı kapalı spor salonu, yatakhane, sergi salonu, hamam, bilgisayar eğitim odaları, mescit, konferans salonu, kantin ve açık terası da barındıracaktır. Yapımı halen devam eden bu modern ve teknolojik bina, öğrencilerin tüm ihtiyaçları düşünülerek tasarlanmıştır. Amacımız, inşaatın en kısa sürede bitirilerek, gerek bölgemiz, gerekse de Güneydoğu'dan ve diğer bölgelerden gelen öğrencilere bir an önce dini eğitim verebilmektir. Yeşilyalı İlme Hizmet Vakfı manevi değerlere bağlı, Kur'an ahlakıyla ahlaklanmış, dini temel kaynaklarla öğrenen, öğrendiğiyle amel eden ve onu tüm insanlara ulaştırma azmiyle bezenmiş yeni nesiller yetiştirmek üzere yola çıkmıştır. Bu yolda siz hayırsever vatandaşların da külliye projesi kapsamında her türlü desteğine ihtiyaç duyulmaktadır. İnanıyoruz ki sizlerin desteğiyle yapımı halen devam eden külliye inşaatımız en kısa sürede tamamlanacak. Çocuklarımızın daha sağlıklı ve modern imkanlarda eğitim görerek hem aileleri hem de ülkelerine faydalı bireyler olarak yetişecektir. Allah yolunda mallarını harcayanların örneği, yedi başak bitiren bir tane gibidir ki, her başakta yüz tane vardır. Allah dilediğine kat kat fazlasını verir. Allah'ın lütfu geniştir. O her şeyi bilir.